Baba şöyle şey yapayım, hareket çekeyim baba.
Evet, evet. Şu anda hamsi tavaya birazdan girecek. Hamsiler bayram edecek.
Hamsi tava girdik tamam hamsi.
<laughs> Hamsi bir tavaya girecek, tava hamsiye girecek.
Evet. Geliyor. Hamsi tava geliyor. Hadi şef, hareketi görelim.
Ben hareketi göstereyim şimdi.
kırk saniye oldu, haberin olsun.
Fark etmez. on dakika, on beş dakika çek gitsin.
Ya devam devam.
Evet. Hamsileri şöyle yakından bir görelim.
Göster göster şey.
Bu hamsi tepsiye sıralandı şu anda. Ve müthiş bir damak zevki olacak.
Ne diyorsunuz?
Erdemciğim de şey yapıyor. Salatanın kralını yapıyor. Fenerbahçe sen çok yaşa. Yeni de tıraş olmuş ha var ya.
Vallahi yanıyor çocuk be.
Yanıyor, yanıyor.
Kadar gibi mi? mister Mehmet mi? Hangisi?
Evet. Hareketi görüyoruz. Tavayı alıyoruz elimize. Ters çeviriyoruz. Balon üstüne ve çeviriyoruz. Evet. Olay bu.
Tavan içine çekmesi lazım.
Olay bu.
Gel.
Şimdi hamsi tavanın içinde. Buna derler hamsi tava.
Evet abiciğim, beş dakika sonra hazır hamsi.
Hmm. Kamerayı çıkanı da göstermek lazım tabii.
Evet evet.
Tabii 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 tabii.
Yani boşuna konuşmayalım. Bu arada e, Adem Hurma beş, Beytullah Özdemir on. Fark beş. Yarın bir tepsi baklava geliyor. Geliyor.
O da yakında hizmetinde şef.